Oh, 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 oh. Boncukluya bak. Aa, ne gidiyorsun ha? Ne gidiyor? Elinde bir şey var. Aa!
Arkadaşlar merhaba. Sarp, ne yapacağız biz? Dans eden mısırlar mı yapacağız oğlum?
Ne? Aslında mısır ya.
Dans eden mısırların deneyini mi yapacağız Sarp?
Tamam, ben.
Arkadaşlar Sarp karbonatı atıyor şu an.
Ay, karıştıracağım.
Karıştıralım mı Sarp?
Ben karıştıracağım.
Hadi karıştıralım oğlum. Karıştır karıştır, iyice karıştır Sarp. Karbonatımızı karıştırdık. Sarp, karbonatımızı karıştırdık oğlum.
Mısır koyalım mı? Mısır.
Mısırı koyalım mı?
Hı?
Mısırı koy bakalım hadi içine.
Tamam. <laughs> Bak mısır.
At bakalım Sarp.
Ay boncuk. Hı?
Mısırlarımız hiç hareket etmiyor Sarp.
Hadi.
Neden dans etmiyorlar?
Hey, neden bu?
Dans edin hadi. Sirkemizi koymadık çünkü. Sirkemizi dökelim mi Sarp?
Tamam.
Hadi dök bakalım sirkemizi. Dök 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 dök. Dök daha dök Sarp. Hepsini dök.
Aa, nasıl
Aa tamam. Tamam Sarp. Aa ne oldu?
büyüdü.
Dök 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 dök. Evet.
Uçuyorlar.
Evet, dans ediyorlar oğlum. Ne güzel değil mi babacığım?
Bak şeker döktü. Boncuklar şeker.
Evet.
Ay.
Mısırlarımız dans ediyor.
Kaşıkla ben dans edeyim. Tane mi? Ne gidiyorlar? Aa, bir şey açayım bak. Oh, oh, oh.
Sarp ne güzel dans ediyor değil mi mısırlarımız?
Nasıl ya? Oh, boncukluya bak. Bak. Mısır mısır mısır.
Evet, aşağı yukarı aşağı yukarı mısırlar ne güzel dans ediyor Sarp.
Hey, ne gidiyorsun la? Hey, ne gidiyorsun? Bir tane aldım. Bakar mısın? Bir tane aldım.
Bir tane mısır mı tuttun?
Sanırım ısır tuttum akı. Bak bir tane bu tuttum. İşi aşağı. Aa, bir şey buldum. Aa, ne gidiyorsun la? Ne gidiyor? Elinde bir şey bak. Bakar mısın? Elinde bir şey bak.
Ne oldu Sarp? Elin hava kabarcığı oldu oğlum.
Bak.
Sokma ama elini Sarp. İzleyelim mısırları.
Güzel. Ha?
Mısırları izleyelim mi Sarp?
Nerede? Aa!
Sarp, mısırları izleyelim mi oğlum?
Bak bir tane mısır buldum.
Evet. Arkadaşlara bay bay yapalım mı?
Kabarcık.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Oynuyor burada. Oynuyor.
Evet, hoşça kalın. Hadi bay bay yap arkadaşlara, biz izleyelim.
Bye bye.